Aman Allah'ım. Neler olmuş burada? Arif gerçekten bunlara bir sihir büyü yapmış herhalde. Kerem! Kerem! Öldüler mi acaba? Ceren! Uy, bu kızı hiç sevmiyorum ama. Neyse. Ceren! Yok bu da baygın. Ya da acaba öldü mü? Hemen bunların bir nabzını kontrol edeyim. E, atıyor bunun nabzı. Kerem! Kerem! Yok bu kalkmıyor. Bunun nabzına bakayım. Ceren! Aman! Ah, bu Ceren'den ses geldi. Pislik Ceren, zaten hiç sevmiyorum bunu. Kalksana Kerem!
Kerem.
Kerem!
Komiserim.
Kerem ne oldu size?
Komiserim başım çok kötü komiserim.
Başın mı kötü?
Evet Arif.
Sesin gelmiyor.
Arif bize büyü yapmıştı komiserim.
E neden, ne oldu?
Bilmiyorum bilmiyorum Arif bize büyü yapmıştı.
Ne diyorsun Kerem?
Ceren. Ceren iyi misin Ceren? Kalk bakayım.
Ceren!
Ceren kalk Ceren.
Kerem! Kerem! Ceren!
Ceren kalk.
O kalktı kalktı. Ceren sana ne oldu?
Ceren. Sen, senin ne işin var burada?
Bu de...
Aslı nerede?
Ne hastası Kerem? Kerem ne hastası sen?
Komiserim bu kim burada?
Sen...
Ben Ceren'i sevmiyorum ki.
E, e sen, sen Ceren'le olmak istedin ya Kerem.
Kim istedi?
Sen?
Sen, sen benim, sen benim aşkımsın.
Ben öyle bir şey istemedim komiserim.
Bak ne diyor Ceren?
Ne diyorsun Ceren sen? Ceren ne diyorsun sen?
Bir daha öyle dersen terk ederim bir seni.
Ben zaten seni istemiyorum ki, Aslı'yı seviyordum. Sen ne arıyorsun benim evimde?
Durma oraya.
Kerem hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Aa,
Allah Allah, ne oldu ha?
Kerem hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hayır komiserim hatırlamıyorum ben. Ceren ne yaptı? Ceren dur, uzak dur benden dur.
Ceren! Ceren!
Dur dedim sana, benden uzak dur.
Ceren bu seni istemiyor mu artık?
İstemiyorum dur.
Ceren!
Komiserim.
Efendim?
Bu ne iş var burada? Ben Aslı'yla en son beraber değil miydik komiserim? Hani Aslı?
Değiliz.
Aslı nerede? Aslı nerede?
Kerem ne hastası Kerem?
Kerem.
Bak ne diyor Ceren?
Ceren. Ben seni istemiyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ben seni sevmiyorum ya, sen kimsin? Şu çirkinliğe bak ya, Aslı senden daha güzel.
Ama Kerem sen sen Ceren'i terk Ceren'le birlikte oldun.
Yok komiserim.
Sen Aslı'yı terk ettin, hatırlamıyor musun?
Ne zaman ettim hatırlamıyorum komiserim.
Ama bunda bir şey vardı.
En son, en son,
O Arif'e diyeceğim seni alır.
en son Arif gelmişti bizim evimize. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Evet. E tamam işte ondan öncesini ben sana hatırlatayım. Sen bu çirkin kızla birliktesin. Sen bu.
Bununla mı?
Evet.
Bununla.
Evet.
İmkansız komiserim, imkansız.
Ya sen bu kızla birliktesin.
Ne zamandır birlikteyim komiserim?
Yok Kerem bir aydır Ay!
Ben asla Aslı'sız yaşayamam komiserim. Siz de bence kafayı yemişsiniz.
Kerem sen dedin ki ben Aslı istemiyorum. Aslı'yı evden kovdun. Hatta o günde ne hikmetse beni dinle.
Hayır. Hayır. Telefon, telefonum nerede?
Beni, beni, beni dinle beni beni.
Aslı'yı alacağım. Aslı'yı arayacağım.
O gün hatta ne hikmetse ben size dedim.
Dinliyorum.
Hani ben size hiç gelmem ya.
Evet.
Ya hiç gelmiyorum bak.
Maalesef çıkmıyoruz evimizden.
Saçmalama.
Vallahi size de bir tane oda yapacağım.
E her neyse işte Kerem. O zaman sen Aslı... Lan Kerem!
Ne oldu?
Sen beni de kovmuştun evden.
Komiser. Az mesaj yaptım.
Ya Ceren bir sus hele. Telefonum nerede komiserim? iPhone on yedi Pro Max Ultra Note Galaxy nerede?
Komiser.
C Aslı'yı arayacağım.
Abi. Aslı sen, Aslı senin telefonunu açmaz.
Ha ama köpek attım. Ha, ama gel ben seni çok seviyorum.
Komiserim ben Aslı'yı arayacağım.
Kerem!
Ya Ceren bir sus ya. Ben seni istemiyorum.
Ceren'i dinle. Kerem!
Aslı'yı arayacağım. İnşallah telefonumu açar eve gelir.
Önce Ceren'i dinle.
Aa, o, onu kırdım ben.
Neyi kırdın?
O elindeki telefonu kırdım.
Ama çalışıyor hala.
Bakayım çalışıyor. Dur Aslı'yı arayayım.
Ama o bozdum ama onu.
Ama Kerem, Ceren seni seviyor.
Komiserim Aslı açmıyor.
Açmaz. Çünkü seni engelledi.
Açmıyor komiserim, siz bir arasanız ya.
Gerçekten kırdım.
Asla senin için aramam, asla.
Komiserim lütfen arayın gelsin. Ben bunu istemiyorum ya. Ben bunu nasıl yapayım? Baksana ben bile ondan uzun boyluyum. Benden kısa.
E sen istedin.
Kapı çalıyor komiserim. Baksanıza kapıya.
Kim o? Aslı.
Aslı!
Aslı hoş geldin.
Aslı hoş geldin Aslı.
Aslı. Otur sen Kerem, ben onunla konuşacağım.
Tamam. Ceren geç sen şu tarafa doğru geç.
Gel. Aslı. Aslı ne oldu biliyor musun kız, gel.
Ceren otur şöyle bak.
İki dedikodu. Gel.
Bu sorunu çözmemiz lazım Ceren. Benim kafam yerinde değil.
Gel.
Otur
Sen.
Ceren.
şuraya.
Otur.
Ceren otur Ceren.
Otur. Otur. Aslı gel. Onlar diğer odada gel. Seninle bir konuşalım gel. Aslı ne oldu biliyor
Pis
Ceren'e otur
musun?
Kerem.
diyorum Ceren durmuyor.
Aslı.
Pis Kerem.
Aslı ne oldu biliyor musun?
Ya ne oldu kızım?
Vallahi bana uğraşın.
Kız Aslı. Burada neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Aslı.
Komiserim.
Aslı görmüyor musun? Diğer odada seni görmüyor. Hatta burada cam filmli var. Kerem'le Ceren pisliki var. Pislik Ceren. Bak el hareketlere bak Kerem'in bak. Bak görüyor musun? Ee, Aslı anlatıyorum. Hazır mısın?
Ha.
Aref vardı Aref.
Ceren bir sus ya ağlama bir sus.
Evet evet.
Aref bunlara büyü.
Otur şöyle sus.
Aref Aref bunlara büyü
Çek elini. Ya ben
Ne?
yaptı ya. Aref.
istemiyorum ki ya.
Aa! Aref bunlara büyü yaptı ya.
Ne Aref?
Aref bunlara büyü yaptı ya büyü.
Aref bunlara büyü.
Büyü yaptı büyü. Evet hani biz seninle istemiştik ya.
He büyü.
Evet o büyü tuttu Aslı hadi gül. <laughs> Ama Kerem'in bundan haberi yok. Sakın belli etme sakın.
Ben zaten Kerem'i hiç, Kerem'i hiç sevmiyorum. Uy.
Aslı, Aslı beni dinle.
Hı.
Kerem'e sakın bundan bahsetme tamam mı? Çünkü Kerem'le Ceren'in bundan haberi yok. Onlar Aref onlara kızdığı için yaptı sanıyor. Halbuki bilmiyorlar ki biz yaptırdık değil mi Aslı?
Evet.
Sakın söyleme Aslı sakın. Ama Kerem bir değişmiş bir değişmiş. Aslı da Aslı, Aslı da Aslı diyor.
Ne oldu Ceren?
Biliyor musun?
Şu Aref yaptı.
Sus otur yerine Ceren ya.
Duydun mu? Bak dur onları. Bak biraz biraz da onları dinleyelim.
Otur yerine diyorum sana.
Bak geçinemiyorlar.
Arif bana hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kerem, Aslı bak anlaşamıyorlar. Bak hep kavga ediyorlar.
Komiserim, komiserim.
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 Efendim?
Bak yeminle bir daha böyle yapmazsanız çok kötü olur ya.
Ne oldu?
Ee, şu Kerem, Kerem ve pislik e, Ceren'e bir tane e, plan ya da e, tuzak kuralım mı?
Hı? Ne tuzağı?
Ay Kerem.
E zaten onları ayırıyoruz ya Kerem. Ay, Aslı, Aslı.
Ceren ben seni istemiyorum. Komiserim.
Bir dakika dur.
Ben artık
Ha geldi geldi Kerem geldi.
Komiserim.
Efendim?
Aslı. Aslı. Lütfen beni affet Aslı. Lütfen. Arif bana büyü yapmış. Ben Ceren'i sevmiyorum. Seni benden ayırmak istemiş Aslı. Lütfen beni affet Aslı.
Aslı.
hayır. O zaman e, benim benim istediklerimi yaparsan.
Lütfen. Lütfen. Ben Ceren'i istemiyorum. Ya ne istiyorsun yapacağım.
Aslı. Aslı saçmalama be, affetme.
Komiserim sus.
Ne yaptıracaksın?
Komiserim. Aslı beni affedecek. O beni seviyor. Ben de onu seviyorum.
Aslı affetme onu, affetme.
Bence affetmeyeceğim.
Aslı lütfen Aslı.
Kerem git buradan. Ne oldu, canım mı acıdı Kerem?
Bunu bana yapmayacaktın Aslı.
Kerem git.
Bak ben Ceren'i istemiyorum. Onu da sevmiyorum. Bunu hepsini Arif yaptı.
Sus. Sen bana eskilerden sus. Sen bana eskilerden kötü davranıyordun. Şimdi pislik Ceren'i de e, e, sevmiyor musun?
Ama bana büyü yapmışlar. Arif bana büyü yaptı, büyü.
Hayır, sen büyüden önce böyleydin Kerem.
Evet.
Sen, ben ve sen ben.
Hayır, hayır öyle değildi. Öyle değildi komiserim. Büyü yapmışlar, farkında değildim.
Sus! Sen el hareketi yapma bana. Sen, sen,
Ceren sen de geç şöyle otur. Seni de eve göndereceğim şimdi. İstemiyorum seni de.
Kerem, sen benle Aslı'yı evden kovdun değil mi Aslı?
Evet.
Hayır, ben Ceren'i evden kovacağım.
Bizi evden kovdun.
Ceren'i.
O pis Ceren'le de evlendi.
Hadi Ceren. Ceren gel.
Kerem, hadi aranızdaki problemi çözün.
Komiserim, Ceren'i çıkartın.
Çıkartamam. Ne yaptıysan kendin yaptın.
Hayır. Bence ikinizi de çıkaralım.
Burası benim evim Aslı. Ve sen de benim eşim olacaksın sakın Aslı.
Aslı, Aslı. Kerem'i bir dinle.
Sakın eşim olacaksın Aslı, tamam mı?
Aslı. Hadi Kerem konuş, ne anlat o zaman durumu Aslı'ya, ne oldu?
Komiserim, bak ben Aslı'yı çok seviyordum.
Evet.
Ondan sonra bu Arif mi ne geldi? Artık birisi mi onu tuttu? Bir şeyler yaptı. Ve geldi bizden Ceren'e büyü yaptı. Ve ben Aslı'dan ayrıldım, Ceren'e gittim.
Hayır, öyle bir şey yok.
Evet öyle Aslı, öyle.
Sen yalan atıyorsun.
Ama Kerem.
Ben yalancı değilim bak, beni bağırtırma. Sesim kısıldı senin yüzünden.
Oo.
Kerem sus.
Aslı.
Ki Aslı beni.
Kerem sus lan
Aslı bak seni seviyorum diyorum.
Aslı.
yalancı gibi.
Benim canımı sıkma diyorum Aslı.
Polise.
Aslı otur.
Gel lan.
Aslı.
Aslı dur diyorum Aslı.
Tamam tartışmayın.
Sana kötü davranmak istemiyorum Aslı dur.
Tamam. Otur çıksın sen dışarı Kerem.
Kerem sen beni içemezsin.
Aslı dur.
Aslı otur. Aslı. Şşş. Aslı kalk be, her dakika bayılıyorsun sen de. Aynı Feriha.
Kerem sen de çık buradan hadi.
Aynı Feriha gibisin, kalk.
Yürü.
Yani Aslı kalk.
Yürü. İstemiyorum seni de yürü.
Kalk. Aman Allah'ım.
Yürü.
Ceren'i kovuyor.
Hadi. Yürü Ceren. İstemiyorum.
Bu da geliyor.
Git gelme. İstemiyorum. Yürü.
Ceren git.
Yürü. Bak.
Aa,
Ceren'i de kovdum işte. Ben çünkü seni seviyorum. Bak sesim kısıldı senin yüzünden.
Aslı bu. Aslı.
Ceren gelme. Oh be. Aslı da gitti.
Aslı değil o Kerem. Ceren.
Komiserim kafam karıştı ya. Ceren'i gönderdim. Vallahi bak sesim gitti.
Aa, ses tonu geldi.
Aslı. Aslı beni affet Aslı. Bak anlatabilirim Aslı. Ben Ceren'i istemiyorum ama Aref bana büyü yaptı. Bak sen beni biliyorsun. Sen ben de seni biliyorum Aslı. Lütfen bunlara inanma.
E neden ne yaptın Kerem?
Dinliyor musun beni Aslı?
Aslı ağlıyor musun sen?
Affet beni Aslı, ağlama. Biliyorum sen de beni seviyorsun Aslı.
E bu da hep ağlıyor be.
Ben seni üzdüm, özür dilerim.
Kerem.
Ne oldu komiserim?
Hani Feriha filmi vardı ya.
Evet.
Sürekli bayılıyordu. Bu da aynı onun gibi.
Ama komiserim Aslı çok hassas. Ben onu üzmek istedim. Siz de biliyorsunuz komiserim. Ben onu çok seviyorum.
O zaman aldatmasaydın. O...
Aldatmadım. Bak sesim gidip geliyor komiserim. Psikolojim bozuldu benim.
Sen bana anlattın Kerem.
Ah.
Aref yaptı. Aref, Aref.
Aref yapmadın. Sen Aref'ten sihir atmadan bile beni terk etti.
O büyü yaptı. Bak o, o Aref'i de bulacağım. Bu sefer ben ona büyü yapacağım. Onu Arap ülkelerine göndereceğim.
Senin daha sihirini bile yap. Aref, Aref'e nasıl sihir yapacağım?
Ben ona yaparım.
<laughs>
Aslı sen bana inanmıyor musun Aslı? Ben seni çok seviyorum. Lütfen gel barışalım. Barıştık biz. Komiserim barıştık. Aslı beni çok
Barıştınız mı?
Bence barışalım.
seviyor. Evet.
O zaman, o zaman bir plan yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Aslı sen, Aslı sen Aref'i, Aslı sen Aref'i ara ve bir plan yapalım.
Gel Aslı elimi tut Aslı gel elimi tut.
İkinci partta Aref'i yakalayalım.
Evet.
Tamam mı?
Evet Aslı. Bak görürsün. Ben onu gizliden yakalayacağım. Her şeyi dinlettireceğim sana. Ses kaydını alacağım, tamam mı Aslı?
Aslı,
Tamam.
O zaman bana inanacaksın, tamam mı Aslı?
Aslı, anca anca Aslı, anca öyle inanırsın değil mi?
Evet.
Evet.
Yoksa ben de inanmıyorum sana Kerem.
Tamam o zaman. Bir dahaki videomuzda ben Arif'i yakalayacağım komiserim. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.